Yapayım da. Tişört.
Abi buraya
Gel gel.
Antalyalıyım.
Aynen, merhabalar.
Eşim de Antalyalı.
Öyle mi? Aa, ha, çok güzel. Ama tabii biz de sizin gibi kaç yıl oldu benim? 2000, evet 25 yıl oldu benim de İzmir'de.
Hı.
Meslek için geldik, kaldık. Burada kaldık.
Ne iş yapıyorsunuz?
Emekli olduk, yine gidemedim. Ben emekli müfettişim.
Öyle mi?
Ha. Evet, çok fazla arkadaşlar. Mavişehir'de öyleydi. Çok sinek yapıyor. Dolayısıyla üzerlerini örtmek durumunda kaldılar. Yazın bu sorun hep oluyor bu tarafta. Lafta dönecektik ama emeklilikte kaldık.
Abi şeylerde kovalarda buz var ya. Ha, 20 60.
Selamlar.
Ötekiler de burada. Bak şu istavritler de.
Numan abi henüz gözükmüyor ama geleceğim demişti. O birden çıkar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
<laughs>
Merhaba birader. Merhaba, hoş geldin.
Evet.
Gençler şimdiden alışacak. Bizim kültürümüzü ileride devam ettirecekler. Mezat kültürü devamlı. 60 yıldan beri burada var. Bir 60 daha gider herhalde.
Serkan yakın geldi, duyalım ya. Canlı yayındayız. Bak hazır boşlukta. Aynen.
Yok genç yaşta mezat kültürüne alışsınlar da. Bir 60 sene getirdik oraya kadar.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Bu 60 senede gençler getirirse böyle gider.
Ha. Tamam.
Başkanı da balık satar.
Kooperatif başkanları balık satar. Babanı tanımayacaksın.
Bir tren geçsin arkadaşlar da.
Ben kooperatif başkanı bile mezata sokuyorum. Mezattan alacak. Kimsenin hakkına girmek yok.
Bursa'dan selam.
Aleykümselam abi.
Güven abiden.
Sağ olasın. He? Dürüstlükler var. Dün kaç kişi telefona verdi. Ben helal olsun dedi, başkanı bile mezata soktu dedi. He.
Yorumlarda yazdım. Ya başkanım dedim. İstavrit satan bir tane mezat bizim var mı? Serkan var.
Ama ben zaten baştan beri karşıyım. Geldiğimden beri ben öyle şeylere karşıyım. Bana hakkında. Burası halk için. Ben burada peşkeş çekersem, ona peşkeş çekersem, ona peşkeş çekersem olmaz. Benim için herkes aynı.
Arkadaşlar Rakı Burcu da yanımda. Beraber çekim yaptığımız için çok fazla sesler karışmasın diye arada susmaya çalışıyorum ama onun için kusura bakmayın yani. Mezat başlayınca zaten susacağız. Şimdi serbest zaman diye konuşuyoruz. Bilginiz olsun. Onun için ısrar sorular sormayın mezat sırasında.
Ben yazdım.
Sen konuş konuş.
<laughs> Fon olur.
Fon oluyor bana. Ya ben kendime balık aldım, yemin ediyorum sana mezattan balık aldım. Evime balık aldım mezattan.
<laughs> Enişte otursana aşkım.
Okan da
<laughs>
evine götürecek mezattan balık al. Ya ayıplarını düşmanı işte Allah.
Arkada Doğan, Cem Bey, Okan oradalar. <laughs>
Çok kriz.
Evet, yakalandınız. Evet.
Bir işte disiplin varsa başarı var. Disiplin yoksa başarı yok abi.
Görüntü şu an nasıl? Dün çok sıkıntı yaşadık internet sebebiyle burada arkadaşlar da.
Arzular şelale, gerçekler
İnşallah bugün sorun olmaz. Çünkü her gün bu sorunu yaşarsak problem olacak.
Terbiyesizlik
Ben de şu an için bir sıkıntı gözükmüyor. Yani bana yansıyan bir durum yok.
Alsalar gelseler de dinleseler zaten. Yani biraz bizim balık ayağımızı. 80 yani. Ben şimdi ne yapıyorum? Senden ne kadar? Gönder balık, o da var kardeşim. Ne yaparsan?
Bugün dışarıdan güneş yansıması da çok fazla yok. O bakımdan o da engel olmuyor. İnşallah bakalım internette de problem yaşamazsak güzel mezat izleriz hep beraber. Bugün biraz erken açtık yayını. Yerimize de erkenden geçtik. Hani insanların arasında dalıp önüne geçmek hoş olmuyor diye önceden yerimizi alıyoruz artık.
Ekmek boylar, ekmek olmaz.
Bu gerçek yani.
Ha. En azından her gün olmasın da o. Ondan korktum biraz. Yani her gün aynı o sıkıntıyı yaşarsak dedik yandık.
2 gündür öyle ama.
Değil mi?
2 gün öyle.
Birkaç gündür sıkıntı var mı?
Merhaba Ahmet Bey.
Merhaba, merhabalar.
Operatör değişikliğinden mi kaynaklandı o? Evet.
Yok, düne özelmiş o ya. Dün evvelsi gün problem varmış.
Öyle mi?
Önceki gün de öyleydi.
Balıkları şöyle üzerindeki tülden çok gözükmüyor arkadaşlar. Tülün üzerinden göstereyim dedim ama o açılmadan çok bir anlam kalmayacak. O da çok fazla yere uzanıyor. Onu açmam falan da çok sıkıntı olacak. Yoksa onları gösterecektim zaten. Çok fazla sinek var. Ondan korumak için de örtmüşler üzerine. Yoksa biliyorsunuz yani ilk yaptığımız şey önce bu balıkları göstermekti.
Aslında şöyle pervane gibi bir şey koysalar sinekleri kaçırır o.
Hı? Evet. Aynen öyle.
Değil mi?
Dün onu konuşuyorlardı. Şuraya fan bir şey yapalım dediler ama. Çünkü yazın bu her zaman sıkıntı oluyor. Bu sinek olayı.
Burada bir de dere mere var.
Onu kaldırsan şimdi her yer sinek kaplayacak yani. O hakikaten problem. Evet Ali Kerem, balıkları at ettik. Aa, merhaba. <laughs> Ali Kerem küçük bir kardeşimiz tahminimce. Tahminim 10-12 yaş arası diye düşünüyorum. Ben bir gidip geleyim, sen buradasın değil mi?
Tamam, tamam.
Hadi. Herkes çok istedi çünkü. Hadi istek üzerine bir geçelim bakalım. Gösterebildiğim kadar göstereyim de arkadaş, dediğim gibi kapalı olduğu için. Bak şurada minekop var. Ha şuradan belki tamam. En azından şöyle bir gösterebilirim. Hadi sizin için perdeyi de kaldırdık birazcık olsun. Dur. Çok temas ettirmeyelim. <laughs> Kendim de girdim perdenin altına. Evet. Yalnız ancak bir tur atayım çünkü perdeyi indir kaldır sıkıntı oluyor. Evet.
Ekranı alttan gezdiriyorum. Kendim göremiyorum balıkları. Siz bakın artık. Ne var ne yok.
Bülent abi. Biraz daha torba.
Evet. Biraz ekranımız da ıslandı arkadaşlar. Ben onu bir arada silmem lazım o arada. Bir dakika. İnşallah lensimiz.
Doğru söylüyor. Dedik onu. Doğru söylüyor.
Tamamdır. Çok fazla balık yok gibi. Ben tam göremedim de. İstavritler falan var gibiydi. Biraz minekopları gördüm. Çupra levrek çok göremedim sanki. Çeşit az. Dün gece İzmir'de epey kuvvetli rüzgar vardı arkadaşlar. Zaten Serkan'dan söylemişti dün. Gece hava şartları çok olumsuz.
Dolunaydalarda galiba.
Evet. Balığın zaten az olmasını bekliyorduk. 2-3 gün bu şekilde olacak sanırım. Evet. Şimdi açtılar.
Kaldıramadığımız gibi. Kaldırın bakalım hadi.
<laughs>
Ya canım sinek konmasın balıkların üstüne.
Aynen.
Öldünüz kaldıramadık diye.
Şöyle. Hoş bulduk. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.
Arkadaşlar Çiğli mezatın başlama saati saat tam 12.15. Tam saatinde başlar. 12.15 olduysa mezatta başlayacak demektir. Ben şu an saati göremiyorum.
Vallahi billahi aşık olmuş.
Evet. Biraz Kabalidaki geldi ilave olarak şimdi.
Selamünaleyküm cümleten hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Oradaki şeyler ne oldu? Neler? Abi kasayı buraya getirdim. Torbaya kim bakıyor? Anıl bakacak. Anıl bakacak, Anıl. Okan Gamalı. Bir dakika ses var. Okan'ım Gamalı. Tamam abi.
Evet, iyi seyirler arkadaşlar. Mezat başlıyor.
1 kilo 390 gram. Kabalı şeyler. Evet arkadaşlar cümleten hepiniz hoş geldiniz. 1 kilo 390 gram arkadaşlar. Şöyle kabalı, irili, dirili, lidaki. Buraya olduğu gibi 250. 250'si geldi. 260'ı 3 yerde var. 70'i 4 yerde. 300'ü geldi. 310'u 3 yerde var. 20'si var. Var mı? 30'u geldi. 50'si. Var mı 350'den fazla veren? 350 peşin yaz aldım. 1 kilo 50 gram. Evet arkadaşlar 4 tane mırmır 1 kilo 50 gram arkadaşlar. Olduğu gibi 250 buraya. 250'si geldi. 260'ı var. 70'i geldi. Var mı 270'ten fazla veren? 270 yaz aldım. 690 gram. Evet tek mırmır arkadaşlar 690 gram. Buraya 270. Buraya 270'i geldi. Var mı 270'ten fazla veren? 270 yaz aldım. 560 gram. 560 gram granyoz. Evet arkadaşlar tek granyoz 560 gram. Buraya bir yüzlük. Buraya yüzü geldi. Var mı yüzden fazla veren? 110'u geldi. 120'si 3 yerde var. 30'u 2 yerde. 40'ı, 50'si sağında. 60'ı 2 yerde. 70'i, 80'i sağında. 92 yerde. 200'ü geldi. Var mı 200'den fazla veren? 200 yaz aldım.
4 kilo 680 gram. Öteki terazi getirsene ya. Abi şeye 2-3 tane olacak.
Değiştirelim abi. Abi nerede öbür terazi?
Rakamı göstermiyor. Abi öteki teraziye versenize.
Minekop arkadaş. Ha pardon, Granyoz mu? Bir dakika. Granyoz. Ama yo, ağız yapısı Minekop'a benziyor ama.
Çalışıyor mu? Çalışıyor mu?
Minekoba ya. Minekop.
Çalışmıyor abi. Abi Yücel'in oradaki teraziye versenize.
Ağzı şey.
Yücel abi teraziye getirir misin? Versenize abi şuna şeyin oradakine ya.
Çizgisi granyoz gibi ama.
Ver abi şunu teraziye ver.
Ömer Okay'a. Pazardan daha ucuz aldığını zannediyorsun sadece. Pazarda deniz balığı nerede buluyorsun da alacaksın o fiyatları?
4 kilo 670 gram. Evet arkadaşlar 4 kilo 670 gram tek merakop. Buraya da 1650. Buraya 1650'si geldi. Var mı 1650'den fazla veren? Osman Kaya yaz abi.
Okan Anıl yaz.
1 kilo 100 gram. Evet arkadaşlar şöyle kabalı 1 kilo 100 gram.
Yine mi ya?
Şahane bir lidak arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200. Buraya 200'ü geldi. Var mı 200'den fazla veren? 200 yaz abi.
Arkadaşlar görüntü yine mi bozuldu? Hepiniz de aynı mı?
1 kilo 130 gram. Evet 1 kilo 130 gram arkadaşlar. Yedili dirili. Buraya da olduğu gibi 200. Buraya 200. Buraya 200'ü geldi. Bak 210'u geldi. 220'si burada. 230 amcamda. 230 yaz abi. 1 kilo 80 gram. Evet 1 kilo 80 gram arkadaşlar. Şıkır şıkır bir lidaki. Buraya da olduğu gibi 200. Buraya 200'ü geldi. 210'u var. Var mı 210'dan fazla veren? 210 yaz abi.
Çok ilginç ya. Bu bölgede garip bir internet sorunu var. Yani sürekli yaşıyoruz bunu.
210. 210 abi de şapka siyah abi de. Evet arkadaşlar 1 kilo 60 gram. Buraya da olduğu gibi 180. Buraya 180'i geldi. 190'ı var. 200'ü geldi. 210'u yaz. Var mı 210'dan fazla veren? 220'si geldi. 230'u var. 240'ı geldi. 250'si var. 260'ı geldi. 260 yaz abi. Peşin.
Hayret ya. Hı.
1 kilo 60 gram. Evet arkadaşlar. 5 tanesi, pardon 6 tanesi 1 kilo 60 gram. Buraya da olduğu gibi 200. Buraya 200. Buraya 200. Buraya 200'ü geldi. Var mı 200'den fazla veren? 200 abla da.
Arkadaşlar telefonla cimriyle alakası yok. Buradaki internetle alakalı bu.
1 kilo 170 gram. Evet. 5 tanesi arkadaşlar. Şöyle görün arkadaşlar. 5 tanesi 1 kilo 170 gram. Olduğu gibi 250 buraya. Buraya 250'si geldi. 260'ı var. 70'i geldi. 80'i var. Var mı 280'den fazla? 280 amcamla peşin.
Çok kötüyse gerçekten kapatayım. Normal çekim yapayım arkadaşlar.
1 kilo 80 gram. Evet, 1 kilo 80 gram arkadaşlar. İrili dirili. Burada olduğu gibi 200. Buraya 200'ü geldi. 210'u geldi. 220'si var, 30'u geldi. 250'si geldi. 260. Var mı 260'tan fazla veren? Veli Efendi'ye yazalım 260. Açsana torunu.
Evet arkadaşlar bir kapatalım.
Veli al abi balığı. Evet arkadaşlar 1 kilo 40 gram. 5 tanesi arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200. 200'ü geldi. 210'u geldi. 220'si, 30'u geldi, 40'ı var. 50'si var. 60'ı geldi. Var mı 260'tan fazla? Özgür Efendi'ye yazalım. Veli Veli.
Ya burada 3-4 gündür sorun var internette arkadaşlar. Yani bizimle ilgili değil, yapabileceğimiz bir şey yok.
Evet arkadaşlar 1 kilo şıkır şıkır bir lira ki burada olduğu gibi 200. Buraya 200'ü geldi. Var mı 200'den fazla veren? 210'u geldi. 220'si var amca. 230 amcamda. 40'ı var. 240 Veli Efendi'ye yazalım. Arkadaşlar yaz derseniz daha iyi anlaşırız. 1 kilo 100 gram. Evet 1 kilo 100 gram arkadaşlar. Evet arkadaşlar 1 kilo 40 gram şahane bir istavrit. Olta istavrit arkadaşlar. Buraya 100. Buraya 200. 200'ü geldi. 210'u geldi yukarıda. 210 yaz aldım.
Yayın koptu, tekrar geldi. Bakalım şimdi nasıl olacak.
1 kilo 70 gram. Evet 1 kilo 70 gram arkadaşlar. Şöyle. Olta istavriti. Burada 200. Buraya 200'ü geldi. 200'den fazla veren. 200 yaz aldım.
Değil mi? Niye şey yapmıyor? Ha, oluyor mu?
İyidir abi. 1 kilo 130 gram.
Arkadaşlar şeylerle de alakalı yok ya, şirketlerle de ilgili değil.
Evet arkadaşlar 1 kilo 130 gram şöyle irili bir istavrit.
Bu bölge, sorun tamamen bu bölge.
Burada olduğu gibi 300. Buraya 300. Buraya 300. 1 kilo 140 gram. Evet 1 kilo 140 gram arkadaşlar. 1 kilo 140 gram. Buraya da olduğu gibi 200. Buraya 200. Buraya 200. Kaldır abi istavritleri.
Okan karınca yaz. Tamam abi.
Aynen öyle.
480 gram. Evet 480 gram arkadaşlar. Tek çupra buraya da 310. Buraya 310. Buraya 310.
Abi burada geçen sene de aynı sorunları yaşadık hep arkadaşlar.
Evet 5 tanesi 1 kilo 50 gram arkadaşlar. Şahane bir lidaki kabalı. Olduğu gibi 250 buraya. Buraya 250. Buraya 250'si geldi. Var mı fazla veren? 250 yazalım.
Ben bu sorun yüzünden bir ara Çiğli'de canlı yayın yapmayı bırakmıştım arkadaşlar maalesef.
1 kilo 420 gram. Evet 1 kilo 420 gram arkadaşlar. Şöyle kalabalık bir aile için. Buraya da olduğu gibi 250. 250'si geldi. 70'i 3 yerde var. 80'i geldi, 90'ı var. 300'ü geldi. Var mı 300'den fazla veren? El efendiye yazalım.
Bizim burada biz anlayamıyoruz onu. Bizde çok net. Sizin onu söylemeniz gerekiyor arkadaşlar. Onun için hani rakı burcunda nasıl onu bilmiyoruz. Nasıl? Kötü mü?
Evet tek granyoz arkadaşlar.
Ha, İyiymiş diyor orada.
530 gram. Buraya da bir yüzlük. Buraya 100'ü geldi.
O zaman Turkcell'de sorun var.
110'u geldi. 120'si 3 yerde var. 130'u geldi. 140'ı var. 150'si geldi. 60'ı var. 70'i geldi. 80'i var. Var mı 180'den fazla? 180 yaz abi. 1 kilo 50 gram. Evet 1 kilo 50 gram arkadaşlar. Güzel abi. Burada olduğu gibi 200. Buraya 200. Buraya 200.
Arkadaşlar biz bakarak onu anlamıyoruz. Sizin söylemeniz gerekiyor. Çünkü bende de yayın çok net gözüküyor bende ama siz çok bozuk diyorsunuz. Hani bizim buradan bakmamızla tespit edebileceğimiz bir durum değil o. Hani sizlerin onu söylemeniz gerekiyor. İyi mi? Yoksa bende şu an pırıl pırıl. O zaman Turkcell'le ilgili bir sorun var.
Evet arkadaşlar 1 kilo 30 gram şıkır şıkır bir lidaki. Buraya da olduğu gibi 180. 180'i geldi. 190'ı 200'ü geldi. 210'u 3 yerde var, 20'si yukarıda. Var mı 220'den fazla veren? 220 yazalım.
O zaman ben normal çekime geçeyim arkadaşlar. Siz oradan devam edin.
Evet 5 tanesi 1 kilo 20 gram arkadaşlar. İrili dirili kabalı. Burada olduğu gibi 200. Buraya 200'ü geldi. 210'u 20'si yukarıda. 30'u 3 yerde var. 40'ı geldi, 50'si var. Var mı 50'den fazla veren? 250 yaz abi peşin. 1 kilo. 1 kilo 580 gram. Evet 1 kilo 580 gram. Şöyle kalabalık aile güzel bir granyoz. Buraya olduğu gibi 310. 310 yaz abi. 1 kilo.
Oldu mu düzelme?
Evet 5 tanesi tam 1 kilo arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200. Buraya 200'ü geldi. 210'u geldi. Var mı 210'dan fazla veren? 210 yaz abi.
Kaç kilo?
210.
210 kimde abi?
Abi.
Benim abi.
Vallahi hat aynı bende
Hı?
960 gram. Evet, 4 tane kabalı 960 gram arkadaşlar.
Yüksel mi?
Olduğu gibi 240 liraya. Buraya 240'ı geldi. Var mı 240'tan fazla? 240 yaz abi.
O zaman arkadaşlar kapatıyorum ben. Yayın halen kötüyse hiç uğraşmayalım. Kalan en azından ben normal çekim yapayım.
1 kilo 720 gram. Evet, 1 kilo 720 gram arkadaşlar. Şöyle. Şahane, istavriti, mırmırı hepsi içinde. Olduğu gibi 300. Buraya 300'ü geldi. 310'u geldi. 320'si var. Var mı 320'den?